Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Firmamız Huğlu şu anda MÜSİAD Expo'da standını açtı, yer alıyor. Bu noktada bir firmamızdan öncelikle bahsedebilir misiniz?
Evet. Tabii, Huğlu'nun tarihi Birinci Dünya Savaşı'na dayanmakta. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa isminde büyüğümüz askere gidiyor. Savaşa katılıyor. Orada kendisi el zanaatlarıyla uğraştığı için kendisine silah kademede görev veriliyor. Daha sonra orada üstün başarısından dolayı Mustafa Çavuş unvanını alıyor. Beldeye döndükten sonra eşine, dostuna, akrabasına böyle bir iş öğrendiğini ve onlarla da paylaşmak istediğinden bahsediyor. Buna da tamirle başlayan süreç daha sonra üretimle devam ediyor. 1962 yılında Huğlu Av Tüfekleri Kooperatifi çatısı altında kurumsal bir yapıya bürünüyoruz. Şu anda 70 farklı ülkeye ihracatımız mevcuttur. 80 farklı ülkeyle iletişim halindeyiz. Yani gitgide artan bir müşteri portföyümüz bulunmakta.
Şu anda markamızın üretimleri tamamen Konya Beyşehir'de.
Konya Beyşehir'e bağlı Huğlu Mahallesi'nde, Konya'ya 120 kilometre uzaklıkta, Antalya il sınırında, Beyşehir ise 33 kilometre uzaklıkta bir taşra mahallesi.
Anladım. Av tüfeği üzerine üretim yapıyorsunuz. Bünyenizde neler var?
Şu anda Yivli Yivsiz Av Tüfeği grubunda ve PCP Hava Tüfek grubunda yeni olarak geçen haftaki Saha Expo fuarında yayınladığımız tabanca ve makineli tabanca ürün grubunda faaliyet göstermekteyiz. Böylelikle de dünyada en geniş ürün yelpazesine ve en geniş opsiyon seçeneğine sahip bir firmadan bahsediyoruz.
Üretimlerimiz dünyanın dört bir yanına ihraç ettiğimizi söyledik ama şu an kaç ülkeye ihracatımız var?
Evet. Şu anda 70 ülkeyle ihracat halindeyiz.
Çok, çok güzel. Genel olarak firma değerlendirmemiz tamamdır. Biraz da fuardan bahsetmek gerekirse MÜSİAD'ın 2022 Expo fuarında bulunmaktasınız.
Evet.
Bu noktada 4 günlük bir süreç geçti ve sizler de bu süreçte ürünlerinizin tanıtma fırsatı buldunuz.
Evet. Evet.
Bu noktada fuar nasıl geçti sizler açısından yorumlarınızı alabilir miyiz?
Şimdi fuardan bahsedecek olursak bir STK gücü olarak çok üstün bir güçte olan fuardan bahsediyoruz.
Hı hı.
Çok farklı yabancı ülkeden katılımcılar, yerli katılımcılar, herkes böyle yani tedarik zincirleri yönetimleri, B2B görüşmeleri, yani çok farklı şekilde görüşmeler gerçekleşti. Çok verimli, olumlu, herkes de bu durumdan mutlu. Ticari anlamda, kültürel anlamda ve dostluk babında çok iyi yol kat edildiği kanısındayım.
Dünyadan çok sayıda ülkeden de katılımcılar geldi.
Evet.
İş geliştirme dediğiniz gibi B2B görüşmeleri de oldu ama bu noktada sizler de ticaret yapma fırsatı buldunuz mu fuarda?
Evet. Şimdi şöyle görüşmelerimiz oldu.
Hı hı.
Bizim sektörde biraz hemen sıcağı sıcağına değil de biraz daha uzun görüşmeler neticesinde ticari anlama bağlanır ama şu anda görüşmelerimiz ciddi şekilde gerçekleşti.
Anladım.
Fuar sonrasında ilerleyen bir ticari ilişkiden sonra Değer kazanacağı umudundayız.
Çok güzel. Fuarla alakalı şöyle bir soru daha sormakta fayda var. Neticede fuarlar sektörel bazlı yapılıyor ama MÜSİAD expolarını genelde karma yapıyor.
Evet.
Birçok sektörde içerisinde barındırıyor.
Evet.
Bunun avantajları sizlerce nelerdir?
Şimdi şöyle, bir sektörde faaliyet gösterebiliriz ama birçok farklı sektörden iletişim halindeyiz. Mesela en basitinden örnek verecek olursak, namlumuzu yaparken çelik üreticileriyle faaliyet göstermek, kundak yaparken ahşap üreticileri. Hal böyle olunca birçok farklı sektörden bir arada bulunmak bizim için de avantaj doğuruyor.
Evet, çok güzel. Son olarak Huğlu'nun geleceğe dönük yatırımlarından ve hedeflerinden bahsetmek gerekirse biliyorsunuz 2023 vizyonuyla yoğrulan bir Türkiye var.
Evet.
Bu noktada Huğlu kendini ileride nerede görüyor ve planları nelerdir?
Huğlu olarak 2023 vizyonunda biz de tam olarak varız. Yerli ve milli gayesi içerisindeyiz her daim. Elimizden gelen, yani o taşın altında biz de elimizi bıraktık diyelim. Gücümüz yettiğince her türlü desteği sağlamaya hazırız bu konuda.
Çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istedikleriniz?
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.